Merhaba dostlar. Mis gibi kokan Evet.
Portakal ağacının altında.
LETOON Antik Kenti'ne geldik. Kaş'ta.
Yerde portakallar var.
Yani aslında burada Seydikemer Belediyesi diyor. Ama kimi diyor Seydikemer'e bağlı, kimi işte Fethiye'ye bağlı, kimi Kaş'a bağlı. Sonunda LETOON Antik Kenti'ne geldik. Buralar o kadar birbirine iç içe girmiş ki. Yani bazen ayırt edemiyorsunuz ne nerede.
Narlar.
He?
Nar.
He, evet.
Şu da mandalina herhalde ama küçücük küçük bayağı.
Evet, bu da narlar da küçük küçük.
Ya o yüzden buraların toprakları bereketli. Ya nara rast geliyorsunuz, ya mandalin, ya portakal, ya incir, ya zeytin.
Evet. Evet, çok bereketli toprak.
Aynen.
Memleketimin her tarafı bereketli maşallah.
Aynen.
Büyük bir tiyatro var. Yani burası herhalde Yani Aspendos kadar olmasa da oraya yakın gibime geliyor.
Büyük bir alan burası.
Tabii ki Aspendos daha büyük. Ama burası da herhalde 1000-1500 kişi alır gibime geliyor.
Evet, bayağı var. Şurada da incir ağacını görüyorsunuz. İncirler küçük küçük kalmış.
Evet, bize ayrılmış olan bölümden devam ediyoruz. Hatta burada kazı alanı yazıyor. Belki arada kazı çalışmaları da yapılıyordur. Böyle sağ tarafta antik kentten çıkarılan işte tarihi eserlerden görüntüler veriyoruz. Şimdi tiyatroya doğru devam edelim. Yerinde böyle sanki kumlu, deniz kumu gibi bir yapısı var. Biraz korkarak basıyorum. Her taraf çünkü toz. Ayağımda toz oldu. Neyse. Bu şekilde antik tiyatro. Burada bir de su var galiba. Çocuklar suya atlıyor sanki.
Geldim.
Evet, burada küçük bir su varmış. Artık ne kadar derin bilmiyorum ama. Kazı alanları buralar herhalde, ip çekilmiş çünkü.
Birçok basamak tahrip olmuş. Sağlam kalan yerler de var. Tabi. Ama özellikle bu tarafta bayağı bir tahrip olmuş. Yaklaşık bir 20-25 basamak var.
Giyinme bölümü tahrip olmuş. Önden giyinme oluyor.
Evet. Şu önümüzde bulunan alan galiba koloni ve bahçeymiş ama işte hepsi düşmüş. Belki cadde yol gibi. O yüzden dolayı yere yatırmışlar. Bu şekilde.
Şurada biraz sağlam kalmış olan var.
Evet, karşıda. Santos Antik Kenti'nden biraz daha fazla alanı. Burası Portikos'muş. Portikolar. Ha, tapınak alanıymış burası. Yukarıda da var yine öyle yere yatmış sütunlar. Bu aralar oda oda. Büyük bir ihtimalle tapınak alanı dediğine göre, dini inançlarına göre ibadetlerini yapıyorlardı. Geldiğimiz yoldan bir de sol tarafa doğru gidiyorum. Burada bir kilise ve manastır varmış. Erken Hristiyanlık Kilisesi. Biraz içine doğru giriyoruz.
Erken Hristiyanlık.
Evet. Belki de ilk zamanları.
Hep burada taşlara oyulmuş yazıtlar var. Bunu daha net görebilirsiniz. Tabii ne diyor onu bilmiyoruz.
Evet.
Okuyan.
Bilmek isterdik ama.
Ha bak burada da hep yazılar var.
Ama bilsek de herhalde burada okuyacağız diye çıkamazdık gibi geliyor.
<laughs>
Bazen bilmemek de daha iyi.
Hep ara ara yazıtlar, bölümler.
Zaten buradan ileri gidemiyoruz. Kazı alanıymış. Yasaklamışlar.
Normal yasaklamalar yani.
Ha, seviyorsanız gelip bir görün.
Evet, güzel bir yermiş yani.
Aynen.
Bir de Santos'la birbirine çok yakın olduğu için yaklaşık bir yarım saat içinde veya bir 45 dakika içinde ikisini birden gezebilirsiniz.
Aynen.
Eğer böyle yerleri taş yığını olarak görmüyorsanız gelin derim yani.
Yani.
LETOON ANTİK KENTİ gezimizi tamamlayarak biz yolumuza devam ediyoruz. Bakalım bir dahaki sefere nerede olacağız? Bizi beğenip abone olursanız, takip ederseniz sevinirim. Videolarımın devam etmesi için önemli. O güne kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.